Selam gençler, kanalıma hoş geldiniz. Ben Murat Hoca. Evet arkadaşlar, bu videoda üç dört beş yayınlarında soru çözümünde kaldığımız yerden devam edeceğiz. Teste başlamadan önce kanalıma abone olup daha fazla kişiye ulaşmamı sağlarsanız sevinirim arkadaşlar. Hemen ilk sorudan başlayalım. Şimdi adam bize bir kere x eksi y açısını vermiş. Buna göre buradaki ifadeyi soruyor. E ne yapacağım? A artı b'nin karesini açacağım. Birincinin karesi sin kare x artı birinci ile ikincinin çarpımının iki katı artı ikincinin karesi. Geldim sağ tarafa. Birincinin karesi artı birinci ile ikincinin çarpımının iki katı artı ikincinin karesi de bir kere sağ taraftan gelmiş oldu. Şimdi ben bir kere sin kare ile cos karede eğer ki açılar aynıysa bunların karede toplamlarının kaç olduğunu biliyorum? bir olduğunu biliyorum. Yani sin kare artı cos kare bir kere bana biri verdi. Aynı mantıkta sin kare y ile cos kare y'nin toplamında bana biri verdi. Kalan iki ifadeyi eğer ki iki ortak parantezine alırsam, bak sağdan kim geldi? Cos x çarpı cos y. Soldan kim geldi? Sin x çarpı sin y gelmiş oldu. E bu kimin açılımı? Bu kosinüsün fark formülü. Kosinüs kötü çocuktu. Oyuncakları vardı. Hatırlayın ne yapıyordu? Bencildi. İlk önce kendisi oluyordu. Kötü olduğu için eksi artı getiriyordu. Sonra oyuncakları kullanıp edip sinüs atıyordu. Yani burası kesinlikle kosinüs x eksi y'nin açılımı. E soldan bir kere iki geldi. Sağdan da iki tane kosinüs x eksi y gelmiş oldu. Ben x eksi y'nin kaç derece olduğunu biliyorum? altmış. Yerine yazarsam iki artı iki tane kosinüs altmış geldi. E biz kos altmışın da zaten bir bölü iki olduğunu biliyoruz. Bu durumda sorunun doğru cevabı üç, yani Adana gelmiş olur. Tamam. Geliyorum ikinci soruya. Buradaki alfa açısının benden neyini istiyor? Tanjantını istiyor. Arkadaşlar bu tarz sorular resmi olarak iki iç bir dış soruları. Çok bariz ki iki iç bir dış sorusu karşımızda. Peki şimdi biz burada ne yapacağız? Bak şimdi dikkat et. Ben şuradaki açıya x desem, buradaki açıya y desem, bu üçgende iki tane iç açının toplamı komşu olmayan dış açıdan x artı y alfa gelmiş oldu mu? Evet oldu. Peki bu durumda dikkatli ol. Ben iki tarafında tanjant alırsam e, tanjant alfa kime eşit gelmiş oldu? Tanjant x artı y eşit geldi. Aç bunu. Tanjant x artı tanjant y bölü bir eksi tanjant x çarpı tanjant y gelmiş oldu. Bitti. Bundan sonra tanjant x ile tanjant y'yi bulursak soru mutlaka gelecek. Şimdi bir kere şuradaki dik üçgenden sen burasının iki, burasının iki olduğunu biliyorsun. O zaman karşı bölü komşudan tanjant x kim gelmiş oldu? iki bölü ikiden bir gelmiş oldu. Bak Şuradaki açı y derece ise bu doğruyla bu doğru birbirine paralel olduğu için şu iki açı yöndeş açı değil mi? O zaman burası da y gelmiş oldu. E buradaki dik üçgende y'nin karşı dik kenarı toplamda altı birim. Komşu dik kenarı şurası dört olduğu için dört birim gelmiş oldu. Yani tanjant y'de karşı bölü komşudan üç bölü iki geldi mi? Geldi. E yaz burada yerine bir artı üç bölü iki bölü bir eksi bir çarpı üç bölü iki gelmiş oldu. Pay kısmı beş bölü iki, payda kısmı bir eksi üç bölü ikiden eksi bir bölü iki geldi. İkiler de gitti. Sorunun doğru cevabı eksi beş, yani kim gelmiş oldu? Edirne çıkmış oldu, tamam mı? Geliyorum üçüncü sorumuza. O merkezli çeyrek birim çember bize gösterilmiştir. Buna göre boyalı bölgenin alanı nedir diye soruyor bize. Bir de dikleri vermiş. Şimdi karşımızda kim vardı? Dikkat et, çeyrek birim çember var. Yani yarıçaplar bir birim. Öyleyse burası bir birim geldi. Burası bir birim geldi. Dikkat et, burası yetmiş iki derece ise e sen tamamının doksan olduğunu biliyorsun. Öyleyse buraya on sekiz derece kaldı mı? Bak şimdi olayımız şu. Ben gidip de A D kenarını bulmak istiyorum. Şimdi O A D üçgene bir bakar mısın? O A D'de dikkat et. Kendine şu iki soruyu soracaksın. Sen hangi kenarı biliyorsun? Hangi kenarı bulmak istiyorsun? yetmiş ikiye göre sen yetmiş ikinin karşısını bulmak istiyorsun ve komşusunu biliyorsun. Sen karşı ve komşu hakkında trigonometri kim biliyorsun? Tanjantı. O zaman hemen yetmiş ikinin tanjantını çek. yetmiş ikinin tanjantı karşısı yani A D, komşusu bir olduğu için A D'miz ne gelmiş oldu? Tanjant yetmiş iki çıkmış oldu. Bak aynı mantıkta şurası O B E dik üçgene bakar mısın? O B E dik üçgeninde ben şu anda B E'yi bulmak istiyorum. E, B E'yi bulmak istiyorsam bu on sekiz dereceye göre B E bunun karşı dik kenarı değil mi? Karşı dik kenarı. Bir de sen on sekizin komşu dik kenarı biliyor musun? Evet biliyorsun. O zaman ben burada tanjant on sekizi çekersem on sekizin karşısı B E geldi. Komşu dik kenarı da bir geldiği için e, B E'de kim gelmiş oldu? Tanjant on sekiz gelmiş oldu. Onu da hemen gittim şuraya yazdım. Bak mantık ne olacak biliyor musun? Boyalı bölgenin alanı için yapacağım şey şu. Ben gidip de alan A B D'den eğer ki alan A E D'yi yani beyaz bölgenin alanı çıkartırsam geriye boyalı bölgenin alanı kalacak mı kalmayacak mı? Kesinlikle kalacak.
Şimdi şöyle yapalım. Dikkatli olun. Siz hani buradan şurasının bir olduğunu biliyorsunuz ya. O zaman ben bunu şöyle devam ettirsem. Bak şu iki doğru birbirine paralel olduğu için B E ile O A paralel olduğu için hocam nereden biliyorsun? E, bu açı doksan derece, bu açı doksan derece. Toplamları yüz seksen yaptı. O yüzden B E ile O A paralel olmak zorunda. Şu an O A ile A D dik kesişmiyor mu? O zaman buna dik kesişmesi lazım. Ve sen şu uzunluğun bir olduğunu bildiğin için bunun tamamı bir gelmiş oldu. Yani kısaca O B D dik üçgeninde taban yetmiş iki geldi. Yükseklik bir geldi. Çarptım ikiye böldüm. Burasının alanı geldi. Eksi geliyorum A E D'ye. Şimdi dikkat et. A E D'nin alanı için bak. Ben şuradaki yüksekliği bulsam taban belli, yükseklik belli. E bu durumda ben buradaki beyaz üçgenin alanı bulmayacak mıyım? Bulacağım. Peki taban zaten belli mi? Belli. Yüksekliği nasıl bulacağız? E biz birin tamamından tanjant on sekizi çıkartırsak geriye şu kısım kalmayacak mı? Yani bu kısım bir eksi tanjant on sekiz gelmiş oldu. O zaman taban belli. Tanjant yetmiş iki. Yükseklik belli. bir eksi tanjant on sekiz. X'ini çarpıp ikiye bölersem buradaki alanda gelmiş olacak. Bak dikkat ediyorsan tanjant yetmiş iki bölü ikiler iki tarafta da ortak. O zaman ben bu ifadeyi tanjant yetmiş iki bölü iki ortak parantezine alırsam soldan bir geldi. Eksi sağdan kim kaldı? Dikkat et. bir eksi tanjant on sekiz kalmış oldu. E, eksiyi de içeri dağıtırsak eksi bir artı tanjant on sekiz gelmiş oldu. Birler zaten gitti. Sol taraftan tanjant yetmiş iki, sağ taraftan tanjant on sekiz geldi. X'ini çarpıp ikiye böldüm. Peki birbirini doksana tamamlayan iki açıdan birinin tanjantı diğerinin kimine eşitti? Kotanjantına eşitti. E, yetmiş ikiyi doksana tamamlayan açı kaç derece? on sekiz derece. Öyleyse ben buradaki tanjant yetmiş ikiyi kotanjant on sekiz şeklinde yazarım. Yazarsam da sorunun doğru cevabı tanjant on sekiz çarpı kotanjant on sekiz bölü iki gelir. E sen trigonometride tanjantla kotanjant aynı iken eğer ki bunlar çarpım şeklindeyse sonucun bir olduğunu bilmiyor musun? Biliyorsun. Bu durumda sorunun doğru cevabı da bir bölü iki ile Edirne gelmiş olur, tamam mı? Dördüncü soru. Karşımızda trigonometrik bir denklem var. Hemen açalım. Hatırla, trigonometrik bir denklemde yapılacak şey belliydi. Sol taraf ve sağ taraf aynı fonksiyon olmalıydı. O zaman biz burada şöyle yapalım. Sen birbirini doksana tamamlayan iki açıdan birinin sinüsü diğerinin kosinüsü olduğunu biliyorsun ya. Sol tarafı cos alfa olarak bırak.
Sağ tarafta şöyle yaz. Bak şu açıyı dikkat et, doksandan çıkartırsam bunun tümler açısı gelmiş olmayacak mı? E ne gelecek buradan da? doksan artı alfa eksi beta gelmiş olacak. Yani sağ tarafta kosinüs doksan artı alfa eksi beta gelmiş oldu. Cepte mi? Cepte. Bundan sonra peki şimdi buradaki kosların işareti neydi? Artı. E kosların işareti artıysa kosinüsün artı olduğu birinci ve dördüncü bölge gitmem gerekiyor. Hemen birinci bölgeyi yazalım. Açını ne yapıyorum? Kendisi zaten birinci bölgede. Alfa eşittir doksan artı alfa eksi beta geldi. Şöyle düşün. Sen birinci bölgedeyken bunun üzerine bir üç yüz altmış eklersen yine birdesin. Bir üç yüz altmış daha eklersen yine birdesin. O yüzden bunun üzerine gittim. üç yüz altmışın katlarını ekledim. Geliyorum diğer ifadeye. Şimdi dikkatli ol, burası çok önemli. Sen birinci bölgedeki bir açıyı dörde nasıl düşürürsün? Ya üç yüz altmıştan çıkartırsın ya da negatif yönlü açıyı almaz mısın? E o zaman ben gidiyorum buradaki açının negatifini alıyorum. Eğer ki bu açının negatif yönlü açısını alırsam dikkat et. Soldan yine alfa gelecek ama sağ taraftan şunun eksisini aldım. Eksi doksan, eksi alfa artı beta gelmiş oldu. Artı sağ taraftan kim geldi? Yine üç yüz altmışın katları geldi. Niye? Çünkü sen buradaki açıya bir üç yüz altmış eklersen yine buraya düşersin. bir üç yüz altmış daha eklersen yine buraya düşersin. Doğru mu? Doğru. Bundan sonra bak adam bana demiş ki beta şuradaki açı eşit değil demiş. Demek ki bunlardan bir tanesi bu gelecek. Bak sen buradaki alfayı sol tarafa atsan bu alfalar birbirini götürdü. Beta'yı da sol tarafa atarsam beta eşittir doksan yani pi bölü iki artı üç yüz altmışın katları gelmiş oldu. E ben beta'nın buna eşit olmadığını bildiğim için demek ki bunu ne yapıyorum? Gönderiyorum. Bununla işim yok. Geldim aşağıya. Eksi alfayı sol tarafa gönder. Öyleyse iki alfa eşittir beta eksi doksan artı üç yüz altmışın katları gelmiş oldu. E burada da K gördüğüm yere eğer ki sıfır yazsam otomatikman dikkat et iki alfa kime eşit geldi? Beta eksi doksana eşit gelmiş oldu. İki tarafı da ikiye bölersek bu durumda alfa kime eşit gelmiş oldu? Beta bölü iki eksi kırk beşe eşit geldi. Şurada yerine yazarsak tanjant soldan beta bölü iki geldi. Sağdan da kim gelmiş oldu? Beta bölü iki eksi kırk beş gelmiş oldu. Eksi içeri dağıt. Bu durumda tanjant eksi içeri dağıtırsam beta bölü iki eksi beta bölü iki artı kırk beşten e bu durumda beta bölü ikiler birbirini götürdü. Sorunun doğru cevabı tan kırk beş yani bir yani Bursa gelmiş oldu. Tamam mı arkadaşlar?
Geliyorum beşinci soruya. Bize ne diyor bakalım soruda? Şekil birde gösterilen salıncağın üst direği, zincirleri ve oturağının arasında kalan A B C'de ikizkenar yamuk biçimindedir diye söylüyor. Ve salıncağın şekil ikide gösterildiği gibi bir zinciri koptuğunda diğer zincirin üst direk ile arasındaki açı değişmemiştir diye söylüyor bana. Şimdi bak dikkat et. İlk önce sağdaki şekle bakalım. Ben bu şeklin ikizkenar yamuk olduğunu görüyorsam o zaman anlamam gereken şey ne? Bir kere dikkat et. D C yer düzlemine paralelmiş ya. Bak şununla şu birbirine paralelse e sen bunun yamuk olduğunu biliyorsun. O zaman A B ile de D C'nin paralel olması gerekiyor. Yani ben anlıyorum kısaca. Burasıyla burası birbirine paralel. E o zaman şurada bir adet zikzak kuralı yok mu? Bak. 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 Değil mi? Ben bu açıyı alfa dersem dikkat et. Şu açının ne gelmesi lazım? yüz seksen eksi alfa. Zikzak kuralı arkadaşlar bu. Sola bakan açıların toplamı sağa bakan açıların toplamı eşit gelmesi lazım. Yani yüz seksen eksi alfa artı x kime eşit geldi? Alfaya. Ben kim arıyorum? Cos x'i. X'i yalnız bırakmam gerekiyor. O yüzden yüz seksen eksi alfayı karşı tarafa gönder. X de bu durumda kime eşit geldi? iki alfa eksi yüz seksene eşit gelmiş oldu. E cos x'i aradığım için iki tarafında kosinüsünü alırsan kosinüs x eşittir kosinüs iki alfa eksi yüz seksen gelmiş oldu. Bir kere ben burada içerisine gidip de eksi parantezini alsam ne gelecek buradan? yüz seksen eksi iki alfa gelmeyecek mi? Peki kosinüs nasıl fonksiyondu? Çift fonksiyondu. Yani içindeki eksi yutacaktı. Öyleyse ben bu değeri kosinüs yüz seksen eksi iki alfa şeklinde çok rahat yazarım. E şimdi şöyle düşün. Sen yüz seksenle bir açı çıkartırsan kaçıncı bölge düşersin? iki. İkinci bölgede kosinüs işareti eksi. Kosinüs yüz seksende isim değiştirmez. Açıyı da aynen yaz. Yani ben eksi kos iki alfayı bulursam bu soru biter mi? Biter. E, kosinüs iki alfayı da açalım. Hatırla kosinüsün iki tane kos kare alfa eksi bir şeklinde bir açılımı vardı. Yani ben kısaca kos alfayı bulursam bu soru bitecek mi? Bitecek. Şimdi bak soldaki şekle bakar mısın? Bu şekli, bu şekli ben sana bir büyüteyim. Şöyle yapalım. Karşımızda şöyle bir şekil olsun. Bak şimdi. Şöyle bir ikizkenar yamuk var karşımızda. Şöyle biraz yamuk çektim ama heh, oldu. Şöyle geçirdim. Şimdi sen şurasının beş olduğunu biliyorsun. Burasının beş olduğunu biliyorsun. Sana burası bir verilmiş. Burası üç verilmiş. Klasik yamuk sorusu bak. Şöyle yap. Hemen şu noktayı al. Şuraya bağla.
Bir kere sen karşılıklı iki kenarın paralel olduğunu biliyorsun ya. Ne yaptım ben şu anda? Buradaki kenara paralel bir tane doğru çektim. O zaman karşıma bir adet paralel kenar gelmedi mi? Geldi. E ben bu açının ne olduğunu biliyorum. Alfa olduğunu biliyorum. Hatırla, paralel kenarlarda karşılıklı açılar mutlaka aynıydı. E öyleyse burası bir ise bunun tamamı üçtü. Buraya iki kalmış oldu. Ve sen burasında beş olduğunu biliyorsun. O zaman bu açımız ne gelecek? Bu açımızda yüz seksen eksi alfa gelmiş olacak. Peki hatırla, karşımıza bir dik üçgen varsa benim mutlaka ne yapmam gerekiyordu? E bir adet dik indirmem gerekiyordu. Tam da şuradan bir tane dik indirirsem ikizkenarda indirilen dikme hem açıortay hem de neydi? Kenar ortay idi. Bu durumda sen şuradaki açının bana kosinüsünü çekebilir misin? Evet, çekersin. Kosinüs yüz seksen eksi alfa. yüz seksen eksi alfanın kosinüsü neydi? Komşu dik kenar bölü hipotenüstü. Buradan da bir bölü beş gelmiş oldu. E hatırla, yüz seksen eksi alfa hangi bölgeye düşüyor? İkinci bölgeye. İkinci bölgede kosinüs işareti eksi. yüz seksende isim değiştirmez. Açıyı da aynen yaz. İki tarafı eksiyle çarparsam kos alfada eksi bir bölü beş gelmiş oldu. Bu değeri de alıp eğer ki yukarıda yerine yazarsak sonuç olarak cos x kim gelmiş olacak? Eksi en başta iki çarpı eksi bir bölü beşin karesi bir bölü yirmi beş geldi. Sağdan da eksi bir gelmiş oldu. Eksi içeri dağıtırsak eksi iki bölü yirmi beş artı birden sorunun doğru cevabı yirmi üç bölü yirmi beş ile ne gelmiş oldu? Denizli çıkmış oldu, tamam mı? Olayımız bu kadar işte. Geliyorum altıncı soruya. Bak, karşımızda kimler var? Trigonometrik fonksiyonlar var. Bunu çok söyledim. Karşınızda trigonometrik fonksiyon varsa ilk madde neydi? Açılacak bir şey varsa aç. Bu açmanın mantığı ne? Mesela tanjant varsa sin bölü kos şeklinde aç. İşte kotanjant varsa kos bölü sin. Sekant bir bölü kosinüs, kosekant bir bölü sinüs. E ben de açıyorum. Bir kere soldan sinüs x geldi. Sağdan kotanjant demek hatırla. Kosinüs x bölü sinüs x'ti. Tanjant sinüs x bölü kosinüs x geldi. Bölü payda kısmından da kosekant ne gelmiş oldu? bir bölü sinüs x gelmiş oldu. Ve bunun sonucu kime eşit geldi? ikiye. Şurada ne yazıyor? Ben bile okuyamıyorum. Siz nasıl okuyacaksınız? Burası kosinüs x. Kosinüs x. E, pay kısmında şu anda rasyonel sayılarda toplamışım yok mu? Paydalar eşit de. Bunu gidiyorum kosinüs x ile. Bunu gidiyorum sinüs x ile genişletiyorum. Eğer ki genişletirsek.
Bir kere soldan zaten sinüs x geldi. O zaman sağ tarafa baktım. Soldan cos kare x bölü sinüs x çarpı kosinüs x geldi. Sağdan sin kare x bölü sin x çarpı cos x geldi. Peki payda kısmından kim geldi? Oradan da bir bölü sin x gelmiş oldu. Dikkat et, paydalar aynı, paydaları topla. E sin kare artı cos kare bir. Dolayısıyla dikkatli ol. Sinüs x zaten soldan geldi. Sağdan da bir bölü sinüs x çarpı kosinüs x kosinüs x payda kısmından da bir bölü sinüs x gelmiş oldu. Bak şimdi payı sabit tutup paydayı ters çevirip çarparsan bu sinler gitti. Geriye kim kaldı? Sinüs x çarpı bir bölü kosinüs x kaldı. E bu da ne yapar? Sin bölü kos'tan tanjant x yapar. Yani aradığım şey neymiş? Tanjantı iki yapan, iki yapan x açısı hangisi olabilir diye soruyor. E tanjant demek karşı bölü komşu demek değil mi? Yani kısaca bana tanjantı iki veren açıyı istiyor. E'ye bakar mısınız? Bak. Sen şu kenarların karşılıklı paralel olduğunu biliyorsun. Öyleyse burası E açısıysa aynı zamanda burası E açısı değil mi? Sen ayrıca bunların birim kareli zemin olduğunu biliyorsun. Yani burası bir, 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 bir. E burası doksan derece ise E'nin karşı dik kenarı dört geldi. Komşu dik kenarı iki geldi. Karşı bölü komşudan da tanjant E kaç gelmiş oldu? Aradığım değer olan iki gelmiş oldu. O yüzden sorunun doğru cevabı Denizli çıkmış oldu, tamam mı? Geliyorum yedinci soruya. Şimdi bak, öncelikle şu kenarı, şu iki kenarı ve şurasını birleştirdiğim takdirde bir şeyleri göreceksin. Bak şimdi. Sen bir kere şunu görmen gerekiyor. Şu indirdiğim mavi doğruyla aşağıdan çektiğim mavi doğru kesinlikle dik kesmesi gerekiyor mu? Gerekiyor. Bunu anlamayanlar şöyle düşünsünler. Hani odada tavanla duvarın şu kesiştiği nokta var ya, köşe. Tam da şu nokta oluyor orası bak. Şurası oluyor. Oradan aşağı doğru şöyle bir ip sarkıt. Bir de yerden bir ip götür. İkisinde olmak zorunda, dik kesişmesi gerekiyor. O yüzden burası dik. Aynı mantıkta burası dik. Şimdi ben şuradaki açıya A versem, buradaki açıya B versem, bir üçgende iki tane iç açının toplamı komşu olmayan dış açıdan x'imiz ne gelmiş oldu? A artı B gelmiş oldu. Benden kim istiyor? Tanjant x'i. E, al iki tarafının tanjantını. Öyleyse tanjant x kime eşit geldi? Tanjant A artı B'ye eşit gelmiş oldu. Aç sağ tarafı. Tanjant A tanjant B bölü bir eksi tanjant A çarpı tanjant B gelmiş oldu. Şimdi bak. Sen eğer ki şuradaki dik üçgene bakarsan bir kere şeklin birim küpten oluştuğunu biliyorsun. Yani her kenarı bir birim olması gerekiyor. Öyleyse ben burasını bir, bir, bir. Ayrıca dikkatli ol. Şuraların hep bir olduğunu biliyor muyum? Biliyorum. Burası doksan derece ve şurası bak şuradaki üçgenin neyi çıktı? Hipotenüs çıktı. E burası iki birim. Burası iki birimse kırk beş, kırk beş, doksan gelmedi mi? O zaman burası ne olmak zorunda? Bir dik kenarın kök iki katından iki kök iki gelmesi gerekiyor. Şimdi tanjant A'yı çekelim. Sen şu kenarın bir olduğunu biliyorsun. Yani A'nın karşı kenarının bir, komşu kenarının kök iki kök iki olduğunu biliyorsun. Öyleyse tanjant A'mız kim geldi? Dikkat et. bir bölü iki kök iki gelmiş oldu. Geldim tanjant B'ye. B'nin karşı dik kenarı üç geldi. Komşu dik kenarı iki kök iki geldi. Yerine yazarsam üç bölü iki kök iki de burası gelmiş oldu. Bölü bir eksi bir bölü iki kök iki çarpı üç bölü iki kök iki gelmiş oldu. Paydalar aynı, payları topla. Toplarsam dört bölü iki kök iki bölü bir eksi üç bölü iki kök iki ile iki kök ikiyi çarp kaç gelecek? sekiz gelecek. E bu durumda pay kısmından dört bölü iki kök iki, payda kısmından da beş bölü sekiz gelmiş oldu. Sadeleştir. iki ile dört sadeleşti. iki kaldı. Payı sabit tut. Paydayı ters çevir çarp. Bu durumda ne gelmiş oldu? Pay kısmından on altı, payda kısmından da beş kök iki gelmiş oldu. E bir de bunu kök ikiye genişlet. Genişletirsem on altı kök iki bölü kök iki çarpı kök ikiden iki geldi. iki ile de on altı sadeleşti. Sonuç olarak sekiz kök iki bölü beş, yani cevabımız da Denizli çıkmış oldu, tamam mı? Güzel bir soru. sekizinci soru çıkmış sınav sorusu. Şimdi bize ne vermiş? O merkezde yarıçapı bir birim olan yarım çember vermiş. Demek ki ben O C'nin bir olduğunu biliyorum. O A'nın tamamının bir olduğunu biliyorum. Buna göre A B'yi, B C'yi, C D'yi ve nereye istiyor? D A istiyor. Şimdi bak. Bas, basitten bir başlayalım. C D basit olan, oradan bir girelim mevzuya. Şimdi şu ufak dik üçgene bak. O D C'ye bak. Sen O D C'de kendine sorman gereken iki tane soru var. Bak. Bu tarz birim çember soruları öğrencilerin, bazı öğrencilerin zorlandığı sorular. Bu tarz sorular aslında gerçekten çok basit. Kendine iki tane soru soracaksın. Sana mutlaka bir dik üçgen verecek. O dik üçgende hangi kenarı biliyorsun, hangi kenarı istiyorsun? Şimdi şöyle düşün. Bir örnek vereyim sana. Bak şimdi. Şu üçgene baksana. Bu üçgende ben sana gittim burasını bir verdim. Senden burayı istiyorum ve x açısı burası.
Şimdi kendine bu dik üçgende neyi sorman lazım? Bana neyi vermiş, neyi istiyor? Bana x'in komşu dik kenarını istiyor. Hipotenüsü vermiş. E sen trigonometride komşu ve hipotenüs hakkında kim biliyorsun? Kosinüsü biliyorsun. O zaman hemen ne yapacaksın? Cos x'i çekeceksin. Bitti. Geliyorum O D C'ye. Bak. Buradaki C D x'in hangi kenarı? Karşısı. Peki sen bu üçgende başka neyi biliyorsun? Hipotenüsü biliyorsun. Peki sen karşı ve hipotenüs hakkında kim biliyorsun? Sinüsü. E o zaman çeksene sinüsü. X'in karşısı C D, hipotenüs bir, yani C D'miz kosinüs sinüs x gelmiş oldu. Bu cepte. Tamam, C D'yi bulduk. Bu neyle? Başka kim kaldı? D A. Bak şimdi. Ben eğer ki bunun tamamının bir olduğunu biliyorum ya. E bu durumda birden O D'yi çıkarsam geriye D A kalmayacak mı? Kalacak. O zaman ilk önce O D'yi bulalım. Şimdi O D C üçgeninde sen x'in komşu dik kenarını arıyorsun. Sana hipotenüs verilmiş. Sen komşu ve hipotenüs hakkında kim biliyorsun? Kosinüsü. E çek kosinüsü. Çekersek komşu dik kenar O D, hipotenüs bir. Yani O D kim gelmiş oldu? Şurası kosinüs x geldi. Öyleyse D A'da kim gelmiş oldu? bir eksi kosinüs x gelmiş oldu. Devam edelim. Geliyorum kime? A B'ye. Şimdi A B kenarı nerede? Büyük dik üçgende. O zaman benim şu anda büyük dik üçgene odaklamam gerekiyor. Ben büyük dik üçgende ne arıyorum? X'in karşı dik kenarını. Peki bana kim verilmiş? X'in komşusunu. E sen karşı ve komşu hakkında kim biliyorsun? Tanjantı. Hemen tanjant çeker misin? X'in karşısı kim geldi? A B geldi. Komşusu bir geldi. Yani sen A B'yi tanjant bulmuş oldun. Sonuç olarak geliyorum B C'yi bulmaya. Arkadaşlar dikkatli olun. Büyük dik üçgende siz X'in komşu dik kenarının bir olduğunu biliyorsunuz ve hipotenüs üzerinden bir değer araştırıyorsunuz. E sen komşu ve hipotenüs hakkında kim biliyorsun? Kosinüsü. O zaman dikkat et. X'in komşu dik kenarı bir. Hipotenüste dikkatli ol. bir artı B C gelmiş oldu büyük dik üçgende. Ve biz kimi arıyoruz? B C'yi. E, eşitliğin hemen iki tarafında payla paydasının yerini değiştir. Değiştirirsek bir artı B C kime eşit geldi? bir bölü kosinüs x'e. At biri sağ tarafa. Bu durumda B C'de kime eşit geldi? Dikkat et. bir bölü kosinüs x eksi bire eşit geldi. Yani eğer ki ben bunları çarpıp çıkartırsam sonuç olarak bir eksi kosinüs x bölü kosinüs x gelmiş oldu. Şimdi bu değerleri alıyorsun. Şurada yerine yazıyorsun. A B kim? Tanjant.
Sen tanjantın sinli kos açılımlardan sinüs x bölü kosinüs x olduğunu biliyor musun? Evet biliyorsun. B C kim geldi? bir eksi kosinüs x bölü kosinüs x geldi. Bölü C D'nin kim olduğunu biliyorum. Zaten sinüs x olduğunu biliyorum. Sağdan D A'da kim gelmiş oldu? bir eksi kosinüs x gelmiş oldu. E paydalar aynı, paydaları topla. Bu durumda sinüs x artı bir eksi kosinüs x bölü kosinüs x bölü sinüs x artı bir eksi kosinüs x gelmiş oldu. Payı sabit tut, paydayı ters çevir çarp. Bunlar birbirini götürdü. Geriye de bir bölü kosinüs kaldı. Sen bir bölü kosinüsün ne olduğunu biliyorsun. Sekant olduğunu biliyorsun. Bu durumda sorunun doğru cevabı da Edirne çıkmış oldu. Tamam mı? Güzel bir soru. Yani bu tarz sorularda, birim çember sorularında kendi neyi soracak mısın? Bana neyi veriyorlar? Ne istiyorlar? Bu ikisini sorarsan çözemeyeceğin soru yok. Bu kadar basit. Evet arkadaşlar, bir testin daha sonuna geldik. Bir sonraki testte görüşmek üzere. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum.